Weapons cold.
Hepinize merhaba, yeni serimiz olan e,
Contact one soldier. On my mark.
e, bir dakika, F C T uzun basınca böyle oluyor. Evet, yeni serimiz olan e, Sniper Ghost Warrior'a hoş geldiniz.
Ready.
Hazır. Vurayım mı? E vurdum.
Good. The guy in the shed's none the wiser.
İyi.
It's his turn.
Tamam, sağ ol adamım.
The hell's he doing?
E, oyun bence çok güzel arkadaşlar.
Cole, check your thermal.
Evet. Night Vision açtık ve şu bebeği vuracağız.
Go for it.
Tamam.
Okay, let's move. Careful.
Tamam. Be careful. Okay. Güzel. İndirdik. Şimdi F ile atlıyoruz. Al atla. Neyse. Hani beni kesmez o. Hızlı nereye koşuyoruz? Shift.
Got any intel on how secure that radar is?
Scarce. It's been blocking our view quite effectively.
R ile reload olduğunu açıkçası biliyordum.
That's why we need to take it down. Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel.
Shift'le hızlı koş. Okey. Arkadaşlar oyun nasıl diye bir soru soracaksınız, yani şu grafikler, şu oyun. Siz buna soru sormayın. Abi oyun güzel mi diye sormayın bana. Tabi bana abi demeyin de. Bu zoom yapıyormuş.
I hear something.
Uuu. Lan U değilmiş lan.
Stay low.
Ha, mouse wheel up. Heh, bu.
To the right.
To the right.
Looks like they're alone. Let's sync up. Right one's mine.
Get ready.
Get ready.
Я уже в курсе.
Three.
Тебя.
Two.
Two, one.
Stop.
Dur. Lan oğlum one dedi mi?
Fuck, that was close.
Hadi. Buradan çıkmamız lazım.
There's too many. We need to dodge them. Move on my go, but keep your head down.
İndirecek miyim? Fakat onlar çok kaf şey.
Follow me.
Ben indiririm. Neyse. Seni takip edelim o zaman. Spot. Aha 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 beyler.
Вражеский снайпер!
Fark ettiler.
No, god damn it!
Aha.
Вон там! Замечена цель!
İndireceğiz.
Замечена цель!
Benim mallığım. Ve öldük. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, try again. Ee, evet seriye yeni başladık.
This is as far as we go. Keller, you and your men follow the river to the shoreline beneath the radar installation.
Arkadaşlar medium'da oynuyorum. Yani orta derecede oynuyoruz oyunu.
Me and Anderson will cut off any support that might crash the party. We'll rendezvous there.
Oha, ta oradan mı başladı?
Will do. Good hunting.
Will do. Tamam neyse, siz zaten buraları görmemiştiniz. Alın görün.
Что за фигня?
Biz böyle dururken bizim o onu indiriyor işte. Evet arkadaşlar döndüm. Ee, kardeşim açtı kapıyı. Ben de kapıyı kilitledim şimdi. Evet. Arkadaşlar ilk bir tane serimiz olacak ve oyun gerçekten dehşet.
Clear. Let's go.
Vahşet. Gerçekten. Ya inanmıyor olabilirsiniz fakat şu an benim yerimde olmak da istersiniz. Peki neden? Çünkü oyunun dehşetliğini görmek istersiniz.
Hold. Weapons cold. Contact one soldier.
Bence. Tamam. Ayım.
On my mark.
İndireyim.
Ready.
Hazır ol. Okey. İndireyim mi?
Tamam al. Heh. Abi böyle iş.
Good. The guy in the shed's none the wiser.
İyi.
It's his turn.
Tamam.
The hell's he doing? Cole, check your thermal. Go for it.
Bakın şurada bir kırmızı bir bekleyin. Aha, atamadık.
Okay, let's move. Careful.
Be careful. Evet. Hı hı.
Got any intel on how secure that...
Bir dakika. Devam ediyoruz.
Scarce. It's been blocking our view quite effectively.
Yine yine geldiler. Yine geldiler.
That's why we need to take it down.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var tabii.
Otherwise, our exfil's gonna turn into Operation Shitstorm once we hit that hotel.
Gerçekten benim yerimde olmak isteyen çoğu arkadaşım olabilir şu an. Çünkü oyun çok ama çok dehşet. Oyun peki ne yaptınız derseniz satın aldım, evet. Ay mesela açıyoruz biliyoruz. Aa, böyle yapıyoruz. Şey yapıyoruz. Neyse.
I hear something. To the right.
To the right.
Угадай, кого перевели на
Looks like they're alone.
Aç ayımı.
базу отдыха?
Açayım.
Let's sync up. Right one's mine.
Vuruyoruz.
Get ready.
Я уже в курсе.
Three,
Three,
Тебя.
two.
two, stop.
Яблочко! Завтра я покидаю эту несчастную дыру.
Stop.
Ты сам об
Fuck, that was
Beni takip et.
этом попросил?
close.
Ты кретин!
There's too many. We need to dodge them.
Buradan çıkmamız lazım.
Move on my go, but keep your head down.
Да, сэр.
Follow me.
Okey. Sessizce gidelim.
Тебе нужно привыкать все время.
Hadi. Oğlum eğildim lan.
Там кто-то есть?
Görmeyin lan bir zahmet, eğildik.
Черт! Показалось!
Kardeşim uğrasım geldi içimde. Ee, işte biz böyle Call of Duty'deki gibi bir adamız. Bunda da zoom yapılmaz ya.
They're coming this way. Stay still.
Lan nasıl görüyorum?
Недавно я получил сообщение по рации. Где-то у нас работает снайпер.
От кого информация?
Информация лично от кучки трупов с дырками от пуль. Кажется, работает снайпер и штурмовая группа.
Sniper and Assault Team.
Думаешь, они движутся сюда?
Это сказал американец. Он что-то знает, но нам не говорит.
You hear that? What American are they talking about?
Here.
I haven't the faintest idea, but let's worry about that later. We've got bigger fish to fry.
Ay.
Okay, let's move.
Можешь поддержку за...
Careful.
Скорее всего, нет.
Careful, be careful.
Босс отдал какой-то новый приказ, и теперь все носятся как ужаленные.
İlerle lan.
Что-то явно происходит.
Sıkarım kafanı.
Передаю приказ.
Голову не высовывать. Видите или слышите что-то подозрительное, сразу сообщайте.
İlerle ilerle.
Передайте остальным. Проверки каждые десять минут. Никаких исключений.
Слушаю.
Görecekler mal. Lan.
Engine, get down.
Engine, get down.
Let them pass.
Ee,
Ага. Ты вообще в Африке служил?
sıkayım mı kafasını?
Нас подразделение ненадолго отправили в Нигерию.
Ulan ne koyardım.
Да, это была приятная.
İlerle. İlerle, kafana sıkma.
Anderson, follow my lead.
Hızlı mı? Tamam. Duymasınlar lan. Sana diyorum. Sen kimsin? Sniper kullanması bilmiyorum.
Stay low. Get the nearest one. Leave the other to me.
Okey, bıçak atacağız. Neyse ben şuna gideyim, ne olur ne olmaz. Bu bizi görürse kötü olur çünkü. E ile mi atıyoruz? Al attım. Ne, görmedi değil mi lan? Görecek. Heh. Aferin lan.
Let's have a look. Multiples around that central strip of land. We gotta play this out carefully.
Tamam, teker teker indireceğim ben bunları.
Stand by. I'll call out your shots.
Ready.
Stand by. Beklemede kal. Hazırım.
Heads up, Tango advancing in our direction.
Kafanı kaldır.
Take the... Belay that. Boats in our vicinity. No shot.
God damn it.
God damn it.
Yeah, I know. Let's wait him out.
Yeah, I know. Şimdi değil. Yani şimdi. Tamam şimdi. Açtım. Zoom yaptım.
Что случилось? Почему ты тут остановился?
Kapattım. Mercenary.
Чертов двигатель заглох!
Fucking motorunu
Ржавый ненужный кусок дерьма!
Может, бензин кончился?
başlat. Petrolü bitti.
Подожди-ка, пойду посмотрю, может, в кузове есть.
O, bir
Shit, stay calm.
bir saniye bekle.
Don't shoot yet.
Şey, don't shut. Şimdi shut atmayacağız.
Эй, стой! За работу!
Что? Все равно надо проверить.
Görüyordu lan. O ortada nah nah dedi. Sen kime nah diyorsun?
Садись поудобнее.
Sue it yourself.
That was close. Boat's clear. Shoot his brains out before he gets back.
That was close. Buradan çıkmam lazım. Botu temizle. Başta senin mi? Oha be. No, nasıl beceremedim?
No, God damn it!
Hmm, vurduk. Saklan.
Вон там, замечена цель! Замечена цель!
Kim vurdu? Sende sniper yok mu? Şanslı. Bana zor işi verdi değil mi? Lan nasıl görüyorsunuz? Şey mi? Burada herkes temizle. Tamam, onu indirdik. Güzel. Kafa ne sıkacağım ya? Bekle. İh. Kaldı mı?
Good work, come on.
Good work. İyi çalış.
Razor three one, give me a sit rep.
Neyse bir dakika. Okey, bir dakika. Ee, option, e, video, basic. Oha lan ne oluyor? Allah. Neden low lan? Grafik kalitesi apply. Bak. Oğlum ne biçim şey lan bu? High olmasın kardeş. Ya medium olsun lan bari. Bakacağım şimdi abi. Bir daha bakacağım, yine high yazacağım. Yes yaptım ama bunu da yes yaptım. Oha, very high. Dur lan. Custom. Ya custom.